beş Temmuz iki bin yirmi bir Pazartesi ve Oktan Erdikmen Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı iki yüz on iki. Geçen hafta aynı güne göre yedi arttı. İnsidans değeri ülke genelinde değişmedi, beş. Bugüne kadar kırk yedi milyon kişi en az bir doz aşı yaptırdı ve bu nüfusun yüzde elli yedisine denk geliyor. Başbakan Merkel ve Sağlık Bakanı Jens Spahn aşılamanın yavaş gittiğini düşünüyor. Merkel on altı eyalette ortak hareket edip süreci hızlandırmak gerektiğini söyledi. Hükümetin turizm sorumlusu Bareiss ise yaz aylarında geçici sınır kontrolleri yapılmasını savundu. Herkesin giriş yönetmeliklerine uyacağının bir garantisi yok. Geçici kontroller yapabiliriz. Böylece geri dönenler dördüncü dalgayı da tetiklemezler dedi. Bu arada Almanlar akın akın İspanya'ya tatile gidiyor. Burada insidans yüz on, Almanya'nın yirmi iki katı. Dışişleri Bakanı Maas buna rağmen söz konusu durumun endişe verici olmadığını düşünüyor. Sağlık Sigortası Doktorları Birliği tam aşılanan kişiler için önlemlerin sona ermesini istedi. Bild'e konuştu Başkan Gassen. Herkes maske takmak isteyip istemediğine kendisi karar versin. Kısıtlamaların kalkması, aşılama isteğinin korunması için önemli dedi. S P D'nin sağlık uzmanı Lauterbach ise bu öneriyi eleştirdi. Eylül'e kadar aylar var. O zamana kadar durum nasıl olur bilemiyoruz. Şimdiden böyle bir söz vermek doğru olmaz diye konuştu. Ayrıca aşının sadece doktor muayenehanelerinde ve aşı merkezlerinde değil, gece kulüplerinde ve barlarda da yapılması gerektiğini savundu. Business Insider'a açıklama yaptı. Cuma ve cumartesi akşamları barlar ve kulüpler de dahil olmak üzere birçok insanın bir araya geldiği yoğun yerlerde mobil aşı istasyonları olmalı dedi. Olmadı menüye de aşı kokteyli konulabilir. Alkollü, alkolsüz, oradan isteyen istediğini seçer. Ve menüye yazarlar kavunlu nargile, Biontech'li nargile. Bu iş gerçekten ilginç bir yere doğru gidiyor. C D U Genel Başkanı Armin Laschet uzmanların her zaman mutasyon olacağını tahmin ettiğini söyledi. R N D'ye konuştu Laschet ve virüsler önümüzdeki yıllarda da bizi meşgul edecekler. Bu konuda çok işaret var dedi. Sınır kontrollerine de karşı çıktı. Muhalefetteki Hür Demokrat Parti F D P ise vaka sayıları düşük olsa bile hızla yayılan Delta varyantının yeni bir dalgayı tetikleyebileceğini düşünüyor. Bu konuda hükümeti acilen hazırlık yapmaya çağırıyor. Aşı randevusu alıp gelmeyenlere para cezası uygulanması gündeme gelmişti. Hükümet sözcüsü Seibert böyle şekilde bir düzenleme hazırlığı olmadığını söyledi. Belediyeler Birliği Başkanı Sager da Welt'e yaptığı açıklamada cezalandırmayı düşünmek yerine aşılamayı yüksek tutmak için neler yapabiliriz onu düşünmeliyiz diye konuştu. Aşılama yavaşlayınca gözler yine çocuklara çevrildi. Daimi Aşı Komisyonu çocuklar için genel bir aşı tavsiyesinde bulunmamakta ısrar ediyor. Komisyon bu konuda yeterli araştırma, yeterli veri olmadığını düşünüyor. Komisyon üyesi Terhart R B B'ye konuştu. Siyasetçilerin taleplerinin farkındayız ancak bağımsız bir komisyon olarak görevimize de bağlıyız dedi. S P D Sosyal Demokrat Parti lideri Esken de aşı komisyonuna seslendi. Tutumunu gözden geçireceğini umuyorum dedi.
Özellikle açtım baktım eğitimi nedir diye, Germanistik ve informatik okumuş. Yani aşıyla ilgili bir bilgisi yok. Şimdi bu komisyonda bir sürü profesör var, virolog var. Hepsi işinin ehli, işinin uzmanı. Siyasetçiler işlerine gelince bakın bilim insanları böyle söylüyor, e biz de onların dediğini yapıyoruz diyorlar. İşlerine gelmeyince bilim insanları bu kararı gözden geçirsin diyorlar. S P D Genel Başkanı aşıyla ilgili hiçbir deneyimi, fikri, bilgisi olmamasına rağmen virologlara, profesörlere akıl veriyor. Diğer partilerin temsilcileri, yöneticileri, başkanları da aynı. Siyasetçilerdeki bu özgüvene gerçekten hayret ediyorum. Bir şeyi de bilmeyin arkadaş. Uzmanlara bırakın. Uzmanlar ne diyorsa siz onu yapın. Aslında bu iş bu kadar basit. Türkiye'ye girişte Kapıkule sınır kapısında da bir aşı merkezi kuruldu. Havalimanlarında da var. yirmi dört saat açık, isteyen aşı olabiliyor. İki dozu da aynı ülkede olursanız sorun yok. Ama bir dozu Almanya'da, bir dozu Türkiye'de olanlar var. Bazı sağlık daireleri Almanya'da bunu kabul etmiyor. Gitmeden bölgenizdeki Gesundheitsamt'a bu konuda lütfen danışın. Örneğin benim yaşadığım Offenbach'ta sağlık dairesi bunu kabul etmiyor. Ancak birçok eyalette kabul ediyor. Kapıkule'de bugün yine uzun kuyruklar vardı. Her sene yüz binlerce araç gidiyor. Her sene bu kadar aracın ne zaman geleceği belli. Ama her sene aynı manzaralar. İnsanlar strese giriyor, saatlerce bekliyor. Yetkililerin bu konuda önlem alması lazım. Daha fazla peron açılması lazım. Vatandaşların da önceden evraklarını hazırlaması lazım. Hazır tutun, hemen gösterin. Bir görevliyle konuştuk. Her gelen çantasından on dakika evrak arıyor. Göstermesek olur mu diye tartışanlar var dedi. Olmaz. Evrakları hazır tutarsanız on saniyede geçebilirsiniz. Kimse de boşuna beklememiş olur. Bu sene aşıydı, testi derken kontroller uzadı, süre uzadı. Biz de elimizden geldiğince yetkililere yardımcı olalım. İstanbul'da bir gurbetçi ailenin aracının da konsolu çalındı. Bu da enteresan bir şey. Bunlar sipariş üzerine çalınıyormuş. Arabaya biniyorsunuz. Arabanın ekranı yok. O hız göstergesi falan yok. Gerçekten bunlar çok yazık ve üzücü şeyler. Almanya'da meteoroloji de yarın için fırtına uyarısında bulundu. Ayrıca şiddetli yağış bekleniyor. Haziran'da her zamankinden iki kat fazla yağmur yağdı. Fırtına özellikle Bavyera, Saksonya ve Brandenburg eyaletlerinde etkili olacak. Kuzey ve Doğu Almanya'da da şiddetli yağış bekleniyor. Bu hafta fırtına, haftaya da yine çöl sıcakları var. Sıcaklıklar otuz beş derecenin üzerine çıkacak. Bir rahat yüzü yok bize bu aralar. İklim değişikliğinin etkileri, ama işte iklim bir banka değil. Bir banka olsaydı hükümetler onu elli kere kurtarırdı. Şimdi dostlar alışverişte görsün misali kağıt üzerinde önlemler alınıyor. Aşı varyantlara karşı etkili denilmişti ancak İsrail'de yeni vakaların üçte biri tam aşılananlar. Bir araştırma yapıldı ve BioNTech aşısının Delta varyantına karşı yüzde yetmiş etkili olduğu sonucu çıktı. Farklı araştırmalarda bu oran yüzde seksen sekize kadar yükseliyor. Avusturya'da yirmi dört saatte seksen yeni vaka var. Burada da binlerce kişinin ikinci doz randevusuna gitmediği bildirildi. Bazı eyaletlerde bu oran yüzde yirmiyi buldu. Avusturya randevusuna gitmeyenlere para cezası getirmeyi tartışıyor.
Ülkede yarın sıcaklıkların otuz dört dereceye, Perşembe günü ise otuz dokuz dereceye kadar çıkacağı tahmin ediliyor. Meteoroloji burada da aşırı sıcaklara karşı dikkatli olunmasını istedi. Çalışma Bakanı Kocher, salgın sürecinde işsizlere hoşgörülü davranıldığını ancak işsizlik yardımlarının birçok kişi tarafından suistimal edildiğini öne sürdü. Bu yüzden yeni yaptırımlar planlandığını söyledi. İşsizlik ödeneğinin azaltılması veya işi kabul etmeyenlerin, önerilen işi beğenmeyenlerin cezalandırılması, bir süre paralarının kesilmesi gündemde. Belçika'daki delta varyantı oranı bir haftada yüzde yirmi üçten yüzde elliye yükseldi. Temmuz sonuna kadar tüm yeni vakaların delta olması bekleniyor. Uzmanlar şimdilik paniğe gerek olmadığını düşünüyor. Flaman bölgesi on iki on beş yaş arasındaki çocukların da aşılanmasını gündemine aldı. Sağlık Bakanı sadece kronik hastalığı olan çocukların aşılanabileceğini söylemişti. Almanya'daki tartışma orada da var. Ağır silahlarla kaçan aşırı sağcı askeri arama operasyonlarında ciddi hatalar yapıldığı ortaya çıktı. İstihbarat raporlarına göre haberleşme ve güvenlik konusunda eksikler var. Savcılık dahil birçok birim bu asker hakkında orduyu uyarmış ancak hiçbir önlem alınmamış. Belki de eksiklik yoktur, kasten önlem alınmamıştır, göz yumulmuştur. Olamaz mı? Olabilir. O da ne güzel bir Bülent Ortaçgil şarkısıdır. Belki benim kağıt param dönüp dolaşıp senin cebine girmiştir. Olamaz mı? Olabilir. Keşke hep böyle güzel şeylerde kullansak bu örnekleri. Hollanda'da da vaka sayıları artmaya devam ediyor. bin beş yüzün üzerine çıktı. Geçen hafta aynı güne göre yüzde yüz yetmiş sekiz artış var. Amsterdam'da daha da hızlı artıyor. Uzmanlar buna rağmen yeni bir kilitlenme olmayacağını düşünüyor. Aşılananlar endişe etmesin diyorlar. Hollanda'da gece kulüpleri yeniden açılmıştı. Ancak birçok kişi sahte testlerle ve yanlışlıkla gönderilen aşı sertifikalarıyla kulübe girince bir partiye katılan yüz seksen kişinin testi pozitif çıktı. Bunlar da gidip kaç kişiye bulaştırdı o da belli değil. Amsterdam'da da pozitif çıkan bir kişiye yine yanlışlıkla negatif test sonucu gönderilmiş. O da bilmeden kalkmış bara gitmiş. Sonra kendisini suçlu hissettiğini söyledi. Sen suçlu hissetme kardeşim, sana bu yanlış testi gönderenler suçlu hissetsin. Fransa'da da dördüncü dalga uyarısı var. Yeni vakaların yüzde yirmisi delta varyantı. Sağlık Bakanı Veran İngiltere'ye örnek gösterdi. Zamanla yarışıyoruz. Varyant ancak yeterli aşılamayla kontrol altına alınabilir dedi. Fransa bir de aşı geliştirdi. Bunun da Aralık ayında piyasaya sunulması bekleniyor. Şu anda çalışmalar devam ediyor. Fransız milli takımında, futbol takımında ise ırkçılık skandalı yaşandı. Griezmann ve Dembele'nin bir oteldeki Asyalı çalışanlarla alay ettiği görüntüler ortaya çıktı. Irkçı ve aşağılayıcı sözler söylüyorlar. Bu iki oyuncunun tekrar milli takıma alınmaması isteniyor. İsviçre'deki vakalar da artmaya başladı. yetmiş iki saatte dört yüz kırk dokuz yeni vaka. Geçen hafta sonuna göre yüzde yirmi iki daha fazla. Bu sene havalimanlarında da sekiz bin İsviçreli'nin test sonucu gibi belgeleri olmadığından uçağa bindirilmedikleri açıklandı. Yetkililer havayoluyla seyahat edeceklerin belgelerini hazırlamasını istiyor. Avrupa Birliği pipet, bardak gibi tek kullanımlık plastik ürünleri yasaklamıştı. İsviçre'de bu şekilde bir yasağın şu anda söz konusu olmadığı açıklandı.
yüz otuz ülke küresel bir asgari vergi üzerinde anlaştı. Yılda yedi yüz elli milyon dolardan fazla kazanan şirketlerden en az yüzde on beş vergi alınacak. Vergi sisteminde müthiş bir adaletsizlik var. Çalışan, hele hele tek çalışan müthiş bir vergi ödüyor. Asıl ödemesi gereken holdingler, karteller allem ediyor, kallem ediyor. Şirket merkezini şuraya buraya Man Adası'na, Lüksemburg'a bir şekilde taşıyıp vergiden kurtarıyor. Çünkü bunların yüzlerce avukatı, mali müşaviri var. Yaptıkları şey tamamen yasal. Kızılay Başkanı diyordu ya bizde, vergi kaçırmak değil, vergiden kaçınmak. Köşedeki küçük dükkan oransal olarak holdinglerden daha fazla vergi ödüyor gelirine göre. Aslında asıl dolandırıcılar bunlar. Geçenlerde bir Türk kadın banka para transferinde çalışıyormuş. sekiz milyon avroyu alıp kaçtığı iddia ediliyor. Herkes fotoğraflarını yayınlıyor. Aman Yasemin bulunsun. Tabii ki yaptığı yanlış. Ama dünyada her beş senede bir spekülatörler, emlak simsarları yüzünden kriz çıkıyor. Milyonlarca insan evini, işini kaybediyor. Devlet bunları kurtaracağına gidip bankaları kurtarıyor. Hangi C E O'nun fotoğrafını televizyonda gördünüz? Bunun sorumlusu budur diye. Kasten, bilerek, isteyerek yapmıştır diye. Ve vatandaşın cebindeki tek bir kör kuruşa bile göz koymuşlar. Faiz, faiz, komisyon, komisyon. Hangi birinin fotoğrafı yayınlanmış? Hangisi aranıyor? Hangisi hakkında yakalama kararı var? İşte bu dünyanın düzeni bu. Bankanın parasını çalarsanız boy boy fotoğraflarınız yayınlanır. Herkes peşinize düşer. Ama banka insanların parasını çalarsa takım elbiseyle, güzel bir etek ceketle rahatça dolaşabilirsiniz. Saygı görürsünüz. Polis, jandarma emrinizdedir. Bugün bir sigara alırken üstünde içenlerin başına gelenleri gösteren fotoğraflar var. Ama bankaya girerken sizi hep mutlu aile tabloları karşılar. Kredisini ödeyemediği için malı mülkü haczedilen ve bu yüzden hayatına son veren esnafın fotoğrafını hiçbir bankada göremezsiniz. Milattan önce üç bin yıllarında malların kaydını Sümer rahipleri tutuyordu. Tapınaklar banka gibiydi. Tüccarlar mallarını din adamlarına emanet ederdi. İlk faizi de onlar aldılar. Tefecilik tüm dinlerde yasak. Ancak faizsiz finansal sistem de mümkün olmadığı için tüm dünyada bunun etrafından dolanmanın yolunu buldular. on beşinci yüzyılda Osmanlı'da para vakıfları vardı. Parası olan vakfa veriyordu. Onlar da yüzde elli altmış faizle borç veren bu tefecilerden daha uygun şartlarda kredi dağıtıyordu. Faiz oranları yüzde on on beş arasındaydı. on altıncı yüzyılda ulema bir tartışmaya girdi. Şeyhülislam Muhittin Efendi Sultan Süleyman'ı ikna etti, vakıfları yasaklattı. Ama Rumeli'de ticaret çökünce başka bir Şeyhülislam göreve getirildi. Ebu Suud Efendi para vakıflarının yüzde on ikiye kadar faiz verebileceklerine dair fetva yayınladı. Aksi halde İslam toplumu zarar görür dedi. Özetle bankaların çalışma prensibi aynıdır. Bazıları aldığı komisyona doğrudan faiz der, bazıları kar payı der, bazıları vakıf der. Temel prensip aynıdır. Öyle bir çark kurulmuş ki tüm sistemin arkasında aynı küresel isimler var. Kredi çekenden tutun en büyük bankanın en büyük yöneticisine kadar hepsinin sömürüldüğü bir düzen var. Peki kime yarıyor? Sadece bu çarkın kendisine.
Ama çok büyük bir zaafı var bu sistemin. İçinden insanı çektiğin anda çöküyor. Bertolt Brecht diyor ya, tankınız ne güçlü generalim. Siler süpürür bir ormanı, yüz insanı ezer geçer. Ama bir kusurcuğu var, bir sürücü ister. İnsan dediğin nice işler görür generalim. Bilir uçurmasını, öldürmesini insan dediğin ama bir kusurcuğu var, bilir düşünmesini de. Hoşça kalın.